Selamlar Oldu ailesi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Brawl Pass'te 30. kademeye kadar geldim. Lou'yu alacağım ve onu maxlayacağım. Kutulardan aksesuarını arayacağım. Çok muhtemelen ertesi gün Yıldız Gücü dükkana gelecek. Ondan sonra da Lou ile ilgili hem karakterin görünüşü hem de kendisini, oynanışını falan yorumlayacağım. Bir iki tane de maç yapacağım. Karakteri almadan önce hemen hatırlatayım. Abone değilsen kanala abone olursan çok mutlu olurum. Zaten aboneysen bir like'ını alırım. Sonuna kadar izleyip arkadaşlarınıza önerirseniz tadından yenmez. Ayrıca Lou ile ilgili fikirlerinizi aşağı yorumlara da yazarsanız çok sevinirim. Hemen Lou'yu alıyorum. Geliş animasyonu bu şekildeydi. Ben şimdi bütün güç puanları Lou'ya vereceğim. Sonra da aksesuar arayacağım. Önce bu sezondaki savaş kutularını açıp sonra bir önceki sezon biriken büyük kutuları açıyorum. İçimden bir ses bana bütün kutuları açtıracak diyor. Hadi bakalım, inşallah öyle olmaz. Oh sonunda ve o yıldız gücü geldi. Vallahi çok iyi oldu. Yine bütün kutuları açacağım zannettim. Ertesi günden merhaba. Bakalım dükkana aksesuar gelmiş mi? Çok şükür ki gelmiş ve Lou'yu maxlıyorum. Artık her şeyimiz tam olduğuna göre oyuna geçebiliriz. Yeni maça girdim. Bu benim 4. ya da 5. maçım. Öncekiler çok kolaydı. Açıkçası robotun kulemize saldırdığı bir oyun göstermek istiyorum. Hem de bu arada biraz da olsa Lou hakkında fikir edindim. Lou'nun mermi kalınlığı çok ince. Sanıyorum Colt kadar. O yüzden çok fazla ıskalıyorum. Düşünün, daha 100 kupa civarındayım. Süperi Lou'nun en güçlü silahı, oyundaki en güçlü süperlerden biri bana göre. Turnuvalarda kuşatma modunda Lou'yu çok sık göreceğiz. Çünkü hem süperi robotu bir hayli oyalıyor, hem de dondurma özelliğiyle robot kuleye gelene kadar 3-4 kere dondurabiliyorsun. Çok iyi. Robot karşı tarafta kaldı.
Şimdi şu şekilde şuraya süperimi atacağım ve önünde aksesuarımı kullanacağım. Aha, robot bug'a girdi. Şu an hareket edemiyor. Gördüğünüz gibi defalarca dondurdum. Bence ileride bununla ilgili bir nerf gelebilir. Lou'nun ateşinin robot üzerindeki etkisi azaltılabilir. Benimki sadece bir tahmin. Yıldız gücü güzel. Karşı takımı komple esir edebiliyorsunuz. Aksesuarı az önce de gördünüz. Fena değil ama kullanım alanı dar. Max'ın birinci aksesuarının hareketsiz versiyonu olmuş. İşte benim gibi robotun önünde basarak onu bir saniye yavaşlatabilirsiniz. Ya da misal Nani'nin pipi tam çarpacağında basıp pipi devre dışı bırakabilirsiniz. Sizin yaratıcılığınıza, el becerinize ve çevikliğinize kalmış. Arkadaşlar yeri gelmişken söyleyeyim. Robotu yavaşlatan, donduran bütün özelliklerinizi, misal Barney'nin birinci aksesuarı, misal Mike'ın ikinci aksesuarı, Frank'in süperi, Emz'in süperi, bunların hepsini robot kulenin menziline geldiğinde yapın ki o süre içinde kule robota ateş edebilsin. Bunların bir manası olsun, yoksa çok bir faydası olmuyor. Söyleyeceklerim bu kadar. Sizi maçla baş başa bırakıp gidiyorum ben. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.